Ay, bir elbise kriz yarattı. Ha, bu yeniyi beğendin mi?
Çok beğendim.
He?
Ben de çok.
Çok beğendim hem de.
Nasıl yapıyorsunuz bunu?
Bunu mu?
Ha. Ay, bu ne olacak bu?
Bunu kapattık her tarafı. Yaşar Hanım oldu.
Aa, onu değiştiriyoruz.
Model değiştirdim ama. Model, model değiştirdim.
Bakayım.
Modelini değiştirdik.
Bakayım.
Bak şimdi böyle olacak. Kolunu keseceğim böyle yaka- şey bantlı.
Aa, kolsuz sevmez ki bu.
Kolsuz. Aa, sev, seviyorum, seviyorum.
Vardı, severim.
Böyle kolsuz.
Anne sen kolsuz sevme.
Buna yakışmadı kol.
Böyle yazlık bu zaten. Yani şöyle bant, yap, bant yapacağım.
Zaten bu dışarı giyilmez. Allah'ın bu poplin, o, o, poplin olsa da bu desen uyku deseni.
Pop, poplin, poplin. Bas, basma. Yok ama çok güzel. Ben hatta dedim acaba Eflatun burasına bir yere mi koyayım dedim.
Bayılıyor herkes.
Ay yok yok hiç.
Koyarsam hadi
Yedi cüceler Pamuk Prenses gibi iki de kurdele saçının buralarına da şöyle yapalım kız.
hadi oradan. Hadi oradan.
Şuradan şöyle.
Terbiyesiz. Saçını Aydın boyamıyor musun?
Ay.
Fısfısım var. Ay, anne hadi benden uğraşma. Gümüş gel buraya kız. Hem somonlu hem bütün içi vitaminli. Gel ha, konuşacağına o çenen dursun da biraz ye. Gel. Gel kızım gel. Gel. Gel gel. Gel buraya. O kurban olsunlar sana. Kurban olsunlar sana.